Bilal Habeşi dendiğinde hepimizin aklına Çağrı filmindeki tüyleri diken diken eden o meşhur sahne gelmektedir. Hazreti Resulullah ve yanındaki binlerce Müslüman Mekke'yi fethederken Bilal, Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed'in emriyle Kabe'nin üzerine çıkmış ve o güzel sesiyle ezan okumuştur. Evet, Bilal Habeşi dendiğinde hepimizin aklına yüce İslam dininin ilk müezzinliğini yapan Peygamberimizin değerli sahabisi gelmektedir. Bilal aslen Afrika ülkelerinden biri olan Habeşistanlıdır. Onun için Bilal Habeşi olarak tanınmaktadır. Habeşistan günümüzdeki Etiyopya'dır. Bilal'in çocukluk dönemi hakkında fazla bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak tarihi kaynaklarda Peygamberimizin bisetinden otuz yıl önce dünyaya geldiği belirtilmektedir. Babasının adı Rebah'tır. Bilal'in anne ve babası İslam dininin zuhurundan önce Hicaz topraklarına getirilmiş ve Kureyş kabilelerinde köle ve hizmetçi olarak çalıştırılmışlardı. Bilal daha çocuk yaşlardayken sabretmeyi acı olaylarla öğrenmeye başladı. Bilal ailesinin büyük yokluk çekmesi, anne babasının Kureyş kabilelerinin zenginlerinden eziyet görmesi ve tüm bunlara şahitlik edip ses çıkaramaması nedeniyle tüm olanlara sabredip bir gün yüzüne bir nur ve kurtuluş kapısının açılmasını ümit ediyordu. İşte bu kapının yüzüne açıldığını Resulullah'ın bisetiyle müşahede ederek bütün samimiyetiyle ona iman etti ve getirdiği İslam dinine iman etti. Onun bu samimiyetini ve imanının ne kadar sağlam olduğunu Müslüman olduktan sonra başına gelen olaylar ve maruz kaldığı eziyet ve işkencelere karşı gösterdiği sabır ve direnişinde görmekteyiz. Mekke'deki müşriklerin önde gelenlerinden ve Bilal'in efendisi ve sahibi olan Ümeyye bin Halef, onun İslam dinini kabul etmesine tahammül edemiyordu. Bunun için yapmadığı işkence türü kalmamıştı. Bir gün Ümeyye, Bilal'i küçük bir hücreye kilitledikten sonra hücrenin içerisine pis kokulu ve iğrenç bir inek derisi attı. Bu şekilde Bilal'i yıldırmaya çalışıyordu. Bir süre Bilal'in durumunu gözlemleyen Ümeyye, Bilal'in ağzından sadece Allah'ın ve onun elçisinin ismini duyuyordu. İslam dinine bağlılık konusunda peygamberin tüm yakın dostları benzer direnişi göstermesine rağmen Mekke halkının çoğu özellikle Bilal'in cesaret ve sabrına şaşırıyordu.
Bu direnişe şaşıranlardan biri de Hristiyan bir din adamıydı. Bilal'in bu cesaretine ve sabrına daha fazla duyarsız kalamayan Hristiyan din adamı Ümeyye'ye şöyle dedi. Bu Habeşli siyahinin direnişi beni çok etkiliyor. İslam dinine ve tevhid inancına olan bağlılığı ve inancı eşsizdir. Bu adamın imanı o kadar sağlamdır ki bu inançla ölürse ben kendim onun mezarını bir ziyaretgaha dönüştürür ve ziyaretine giderim. Bu Hristiyan din adamının yanı sıra diğer insanlar da Bilal'in işkence gördüğüne şahitlik ediyorlardı. Ama Bilal'in ağzından Ehed yani Allah tektir kelimesinden başka bir şey çıkmıyordu. Bilal'in bu sabrı ve direnişi diğer insanlara da dayanma ve sabır örneği teşkil ediyordu. Ümeyye bu işkenceleriyle sadece Bilal'e değil, Müslüman olmak isteyen diğer Mekkeli insanlara da gözdağı vermek istiyordu. Ancak Bilal tüm bu işkencelere rağmen şöyle diyordu. Ey Ümeyye! Benim Muhammed'in dinine olan imanım ona bazen gönül bağlayıp bazen de reddetmek için değildir. Benim imanım heves ya da çıkar içinde değildir. Sen beni işkenceden mi korkutuyorsun? Bundan emin ol ki en zorlu işkencelerinde bile dilimden Allah'ın birliğine ve peygamberin risaletine imandan başka bir şey duymayacaksın. Bilal için Mekke'deki günler hayatının en zor günleriydi. Bir yarası iyileşmeden ertesi gün yine ellerine ve ayaklarına ip bağlayıp meydana götürüp işkence ediyorlardı. Bazen çıplak vücudunu güneş yaksın diye demir giysilerle örterlerdi. Bilal'e yapılan işkenceleri Peygamber Efendimiz duyunca bu duruma çok üzüldü. Bilal'in bu işkencelerden kurtulması için sahibinden satın alınarak Allah yolunda azat edilmesini istedi. Ümeyye'ye Bilal'in azat edilmesi için teklif sunuldu. Ümeyye teklifi kabul etti. Çünkü Ümeyye Bilal'in bu sabrından ve direnmesinden artık bunalmıştı. Öldürmek de istemiyordu. Çünkü öldürmek Bilal'i insanların gözünde daha da yüceltecekti. Böylece Bilal, Resulullah'ın Allah yolunda azat ettiği insanların listesine girmiş oldu. Bilal özgürlüğüne kavuştuktan sonra Mekke'deki diğer Müslümanların yanına giderek onlara katıldı. Mekkeli müşriklerin eziyetleri bitmek tükenmek bilmiyordu. Müslümanları inançlarından vazgeçirmek için bu kez de onlara ambargo uygulamaya başladılar. Müslümanların yaşadığı küçük bir yerleşim yeri olan ve Şibi Ebi Talip diye bilinen yere her türlü yiyecek içeceğin sokulmasını engellediler. Müslümanlar burada üç yıl boyunca büyük zorluklarla mücadele ettiler. Bilal de büyük bir sabırla üç yıllık kuşatmaya dayandı. Bilal o kadar yüce ve dirençli bir ruha sahipti ki inancının ve sabrının ünü her yere yayılmıştı.
Bu da bir nevi İslam dininin hakkaniyetinin propagandasıydı. Bilal nereye gittiyse hep İslam dininin tebliğcisi oldu. Şibi Ebi Talip'teki üç yıllık zorlu süreçten sonra Resulullah ve Müslümanlar Allah'ın emriyle Medine'ye hicret etmeye başladılar. Bilal peygamberimizden önce Medine'ye gitmişti. Bilal Medine'de her gün yollarda oturuyor ve peygamberin yolunu gözlüyordu. Peygamberimizin Medine'ye giriş haberini alınca diğer Müslümanlarla birlikte büyük bir heyecan ve gözyaşlarıyla onu karşıladı. Medine artık muhacirlerin ve ensarın kardeşçe yaşadığı merkez olmuştu. İslam dinine iman edenlerin sayısı her geçen gün artıyordu. Her yerden Peygamber Efendimizin yanına geliniyor ve sorular soruluyordu. Ancak Müslümanların bir araya gelmeleri, özellikle de beraberce namaz kılmaları için bir yeri yoktu. Bunun için cami yapmaya karar verildi. Namaz vakitlerinde insanları camiye çağırmanın da bir yöntemi olmalıydı. Bunun için ezan teşri edilmişti. Hiç şüphesiz Allah Resulü bütün bunlarda ilahi yönlendirmeyle hareket ediyordu. Evet, artık ezanla insanlar Allah'ın huzuruna çağrılacaktı. Peki müezzin kim olacaktı? Orada bulunanlar Bilal'in sesinin güzel olduğunu Peygamberimize bildirdiler. Böylece ezan ilk kez Bilal'in güzel sesiyle Medine'de yankılanmış oldu. Bilal dakik ve vakit şinas bir müezzindi. Peygamber Efendimiz bu konuda bazılarına şöyle buyurmuştu. Bilal dakik bir adamdır. Onun ezanıyla namazını kıl ve orucunu aç. Hazreti Resulullah Bilal'in ezanını çok beğenmiş ve şöyle buyurmuştu. Ey Bilal, ezan okuyarak bizi rahatlat, huzura kavuştur. Bilal her gün şafaktan önce camiye gider, gökyüzüne bakar ve Allah'ın yaratmasının azametini düşünürdü. Ezan okumadan önce Hak Teâlâ ile razu niyaz eder ve ezan okumak için şafağın sökmesini beklerdi. Bilal Medine'deyken İslam dininin hazinedarıydı. Ganimetin humusundan gelen mallar peygamberimize ulaştıktan sonra Resulullah bu malları ihtiyaç sahiplerine dağıtması için Bilal'e gönderirdi. Bilal muhtaçları asla geri çevirmezdi. Bilal Resulullah ve ehli beytine aşıktı adeta. Devamlı peygamberimizin yanına gider ve onun alışveriş işlerini yapardı. Hatta Bilal, Resulullah'ın biricik kızı Hazreti Fatıma'nın da ev işlerine yardım eder ve evin alışverişini yapardı. Peygamberimiz ona şöyle dua ederdi.
Sen kızıma iyilik ettin, Allah da sana iyilik etsin. İslami sünnet gereği Bilal evlilik çağına ulaşınca evlenmeye karar verir. Kısmeti Yemen'de karşısına çıkar. Bilal kardeşiyle birlikte Yemen'e bir sefere gider. Orada bulunan ailelerden birinden kızlarını isterler. Bilal bu istemede kendilerini şöyle tanıtır. Ben Bilal'im ve bu kişi benim kardeşimdir. İkimiz de Habeş kölesiydik. Allah bizi doğru yola hidayet etti ve kölelikten bizi azat etti. Bize kızlarınızı verirseniz Allah'a şükrederiz. Vermezseniz Allah büyüktür. Bir rivayete göre bu aile istişare için Peygamberimize danıştı. Peygamberimiz ise şöyle buyurdu. Ondan yani Bilal'den daha hayırlı kim var? O cennetten bir kişidir. O cennetten bir kişidir. Bunun üzerine evlilik gerçekleşti ve Bilal'le kardeşi arzu ettikleri eşlerle evlenmiş oldu. Bilal ömrünün sonuna kadar İslam dinine hizmette canı gönülden fedakarlık gösterdi. Peygamberimizin yanından hiç ayrılmadı. Müslümanların müşriklerle savaşında da ön saflardaydı. Bedir Savaşı'nda bir kahraman gibi kılıç sallıyordu. Bazı rivayetlere göre Ümeyye bu savaşta Bilal tarafından öldürülmüştür. Bilal Uhud ve Hayber savaşlarında da bir kahraman gibi savaştı. Müslümanların sayısı her geçen gün artıyordu. Artık Hicaz Yarımadası'nda güç dengesi değişmişti. Mekkeli müşrikler bunun farkındaydılar ama ellerinden hiçbir şey gelmiyordu. Durum böyle olunca Peygamber Efendimiz Müslümanlara Mekke'nin fethi için hazırlanmaları emrini verdi. Yıllarca özlem içerisinde bugünü bekleyenlerin gözünde sevinç gözyaşları oluştu. Binlerce kişiden oluşan büyük bir ordu hazırlandı. Bu o güne kadar hazırlanan en büyük orduydu. İslam ordusu Mekke'ye yaklaşınca uzaktan bu sahneye şahit olan Mekkeli müşrikler Müslümanlara karşı savaşmanın anlamsız olduğunu anladılar ve evlerine kaçıp teslim oldular. İslam peygamberi o gün hiç kan dökmedi, intikam almadı. Bilakis o günün merhamet günü olduğunu açıkladı. Müslümanlar büyük bir azametle Kabe'nin yanına ulaştıklarında Hazreti Resulullah putları kırmaya başladı ve Bilal'e Kabe'nin üzerine çıkmasını ve ezan okumasını emretti. Bilal büyük bir heyecanla Kabe'nin üzerine çıktı ve ezan okudu. Böylece Beytullah'ta ilk kez ezan sesi duyuldu. Müslümanlar için ezan sesini Mekke'de duymak büyük bir mutluluk, müşrikler içinse büyük bir yenilgiydi.
Evet, Peygamberimizin en özel sahabilerinden birisi olan Bilal, imanı ve kahramanlıklarıyla dillere destan oldu. Güzel sesiyle Müslümanların gönlünü ihya ediyordu. Peygamberin zamanında bile onun ehli beytine samimi muhabbetiyle tanınan ve Resulullah'ın vefatından sonra da onların yolundan, izinden ayrılmayan bir şahsiyetti. Tüm bu özellikler onun İslam tarihinin en müstesna kişileri arasında yer almasına sebep oldu. Bilal, iftihar dolu bir ömür sürdükten sonra Hicri on dokuz ya da yirminci yılında altmış üç yaşındayken Şam'da vefat etti. Cenazesi Babü's Sagir denilen yerde toprağa verildi.